Düşün. Hani düşün, en sevdiğim ders edebiyat. Ona rağmen durum bu. Sen düşün gerisini.
Tamam ya, ben sana sınıfın notları gösteririm, hızlıca onlara bakarsın.
Hayır, ben şunu da anlamıyorum. Ben derste uyumuyorum da. Uyuyamıyorum çünkü çok ses var. Yani siz ne ara o kadar şey konuşuyorsunuz anlamış değilim.
Günaydın.
Neden?
Olcan sınav yazılı mı olacak sözlü mü sen biliyor musun?
Henüz benim de bir bilgim yok çünkü sınav olduğunu otuz saniye önce öğrendim. Ama konuya çok hakim bir tanıdığım var. Bir saniye. Asiye, sınav yazılı mı olacak sözlü mü? Seninki soruyu. Ne diyeyim, benimki mi diyeyim kızım?
Yani ben sorunun cevabını biliyorum ama bazıları benim sözüme inanıp güvenmiyor. O yüzden başkasına sor istersen.
Siz ne yaşıyorsunuz? Ne ol...
Beni kastediyor.
Bazen kendi bilmen ne güzel.
Asiye bak annemle senin aranda kaldım diye bana bu kadar yüklenemezsin.
Doruk, sen annenle benim aramda kalmadın. Sen bana inanmadın. Sorun bu. Önce bir onu anla.
Asiye dur, sınav yazılı mı sözlü mü onu mu söyle. Ama sizin yaptığınız hiç hoş değil gerçekten. Yani sınav günü küsülmez ama ya.
Günaydın.
Günaydın. E Süsen bu. Yerdeki motor.
Şu yandaki de vefat eden abim Kadir. Bizim için her türlü zorluğa göğüs germiştir. Canım abim benim.
Çok gençmiş ya. Hasta mıydı yoksa?
Geçen sene trafik kazasında kaybettik. Yani yolda motorla giderken bir anda bir araç çarpmış, kaçmış.
Bir sorun mu var?
Ha yok, dalmışım.
Ya kızım sen niye kendini suçluyorsun? Senin bir suçun yok. Hem ayrıca annene de helal olsun. Bak basıp gitmedi. İstese basıp giderdi de.
Günaydın.
<laughs> Günaydın. Ya yok artık. Kaza yapıp bir de kaçacak mıydı?
E abim öyle oldu. Şerefsizin biri vurdu kaçtı. Bildiğin yok oldu herif.
Geçen de Asiye söyledi de kim olduğunu bulamamışsınız galiba, değil mi?
Çok araştırdım da bulamadım.
Sen elinden geleni yaptın oğlum zaten. Üzme kendini.
Ben de hep aynı şeyi düşünüyorum biliyor musun? Acaba elimden gelen her şeyi yaptım mı? Gözümden bir şey kaçtı mı acaba? Hep uyumadan önce aklımda mı var?
Dediğim gibi zeki adamsın. O yüzden bana kalırsa gözünden falan da kaçmamıştır.
İnşallah.
Sen? Pek bir sessizsin, hayırdır?
Yo. Bizim bir sonraki dersimiz neydi ya?
Nerede oldu peki kaza?
Leyla'cığım, acaba kapatsak mı konuyu? Bak insanlar üzülüyordur belki.
Üzülmediğim gün yok oğlum ya, sıkıntı değil. Reşadiye tarafında bulmuşlar motoru. Abimi de işte hastaneye atıp kaçmışlar.
Çok korkunç cidden ya. Ama böyle daha hayırlı olmuş. Katil olabilirdin.
Katil olmazdım galiba. Ama ona öyle şeyler yapardım ki. Beni öldür diye yalvarırdı herhalde. Dua etsin çıkmasın karşıma.
Ben dersten önce bir şey yapacaktım da bir gideyim.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.